Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bakın sizin için kimonomu giyip de geldim. <laughs> Bu arada arkadaşlar, e, videonun ana fikrini atlamak isteyen arkadaşlar hemen ileri sarabilirler biraz, haberiniz olsun. Kısaca bir giriş yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben size daha önce kanalı açarken de söylemiştim. Yani benim sosyal medya operasyonlarım asıl Çin'de. Orada yani baya ne kadardı şu anda azalan haliyle bile yedi yüz bin küsür falan takipçi var hala. İşte orada bayağı işte büyük sponsorlarım var çalıştığım beraber. Biz de hükümetle bile, televizyonla bile bir sürü çalışmalar yaptık. Hala yapmaya da devam ediyoruz. Amerika'ya geldiğimden beridir de daha çok diğer şirketler, diğer gruplar için bu tarz şeyleri yapıyorum. İşte kendi hesabımdan ziyade işte içerik üretimi olsun, işte sosyal medya hesaplarını yönetmek olsun falan filan. Bu tarz şeylerle uğraşıyorum Amerika'da da daha çok. Yani sosyal medya, işte pazarlama, sosyal medya pazarlaması tarz şeyleri ben yurt dışında daha çok profesyonelce yapıyorum. Ha ama Türkiye içinde bir kanal açtık. Neden açtık? Size dürüstçe de söylemiştim. Bir, ben de istiyordum ki yani keşke ben de gençken Türkiye'de yurt dışında tecrübe yapmış bazı abiler, arkadaşlar gelseler, bize akıl verseler. Yoktu. E kendim biraz yapmaya çalışıyorum. Bu birincisi. İkincisi ya Türkçe, Türkiye'de olan arkadaşlarla muhabbet etmek istiyorum. Hoşuma gidiyor. Geyik yapmak, internette böyle seçtiğimiz bazı konular hakkında konuşmak. Vallahi billahi eğleniyorum yani. O kadar yoğunluğun arasında. O yüzden zaten girip de bazen şey falan açıyorum, yayın falan açıyorum. E ne oluyor tabii? Ben de eskiden böyle ya kırk elli ya hadi iki yüz üç yüze kalacak olduğunu sandığım kanal. Çünkü burada belirli bir dille konuşuyoruz. Belirli kişileri kanaldan uzak tutmaya çalışıyoruz. İşte güzel bir Türkçeyle konuşmaya çalışıyoruz falan. Yavaş da olsa biraz büyüyor tabii şu anda, değil mi? Yani dört bin benim Çin'deki takipçimin sayısında hiçbir şey değil ama bir taraftan da yani büyüdü eskiye göre. O yüzden de arkadaşlar bazı maalesef gereksiz yorumlar, gereksiz insanlar da oluyor ister istemez. Onları engellememeye çalışıyorum başta ama zorla engellettiriyorlar kendilerini. Gurur duyuyorlar bundan. İlginç, bilmiyorum yani. Bir grup daha var. İnatla her dediğime hakaret etmesine rağmen inatla her yaptığımı da izliyor. O da çok ilginç. Ya bu tarz tipler ben olmaz zannediyordum ama oluyor işte. Yani mesela maalesef bir grup insan var işte geliyor sürekli ya kardeşim şöyle işte ya meydan oku git kavga et şununla bunu ya he anasını satayım sizin demenize gideceğim onunla bununla kavga edeceğim. Yani inanılmaz ya böyle e, tipler maalesef dolmaya başladı kanala. E, kaçarı yok. Ama bununla elinden geldiğince engellemeye veya düzenlemeye falan çalışacağız yani. Ben şeye de inanıyorum, insanların niyeti, iyi niyetine inanıyorum. Ya bazı insanlar öyle geliyorlar ama daha sonra fark ediyorlar ki ya bu işte hani beyefendi belki ben düzgün konuştuğum zaman dinliyor aslında. Bak bizi adam yerine koyuyor. Bunu anlayan adamlar tavrını değiştiriyorlar bir yerden sonra kanalda ki bu duyurum herkese, bakın beni eleştirmek isterseniz veya dediğim şeye özellikle katılmıyorsanız vesaire vesaire Ee, ya birinci seçenek izlemeyin abi, gelmeyin kanala. <laughs> Niye geliyoruz ki? <laughs> Ama ikincisi, yani düzgün Türkçeyle karşınızdaki insana saygı duyarak konuşursanız ben sizi dinlerim. Ama gelip de kardeşim istersen engelle, şöyle böyle bana saydıracağım, bak şimdi bana akıl verecek ha, bana haddimi bildirecek modunda olan arkadaşlar ben niye sizi ciddiye alayım? Yani bu işin doğrusu budur. O yüzden eğer ki bir katılmadığınız konular falan filan varsa lütfen düzgün bir şekilde böyle paragrafınıza bilmem neyinize dikkat ederek mesajınızı yazın. Yoksa ben kimsenin şeysi değilim, affedersin. Kimseyi de ciddiye almak zorunda da değilim. Sizi tatmin etmek zorunda da değilim. Kanalı beğenmeyen de izlemez gider. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam. Benim tavrımı beğenmeyen, aman şunu yapınca öyle yapıyor falan, izleme. İzleme. Paşa gönlüm ne isterse ben onu yaparım. Tamam. Oldu bitti gitti. Ama şimdi bayağı bir arkadaş var. Yani bunlar arasında ciddi ciddi yani benim saygı duyduğum, sevdiğim arkadaşlar veya hani güzel bir şekilde bana anlatan arkadaşlar da var. Şeyi kafaya çok takmışlar. Yani bu benim en son videomdan sonra dedim ya, Kaan Kazgan'a yapılan saldırı bence yanlış. Doğru bir saldırı değil. Ama işte Kaan'ın yaptığı doğru muydu? Kaan bunu hak etti. Sen Kaan'ı savunuyorsun. Sen Kaan'ı işte şöyleydi böyleydi falan diye bana yazıyorsunuz. Tanıdığın için şöyle böyle falan diye bana giydiriyorsunuz. <clears throat> Bakın arkadaşlar, belki dediklerim benim çok iyi anlaşılmıyor. Veya bazı arkadaşlar beni daha çok tanımadan bir videomu izleyip benim hakkımda karar veriyorlar falan filan gibisinden böyle. Ben tekrar bir açıklama yapmak istiyorum bu tarz arkadaşlar için. Yani iyi niyetli olup benim Kaan'a yapılan saldırıyı mesela eleştirmeme kızan arkadaşlar. Tamam mı? Şu o konu hakkında biraz konuşalım. Şimdi bakın arkadaşlar, bir. Son videomda ben Kaan'ı savunmadım. O ayrı bir şey. Kaan gibi bir arkadaşa nasıl bunu yaptınız demedim, demek istemedim. Ha, yapılanı eleştirdim. Tamam. Bir. Direkt yapılanı eleştirdim. Şunu ekledim çünkü özellikle sonra. Kime yapılmış olursa olsun bence yanlış bir, bir şey bu yapılan saldırı vesaire. Ha, bana bazılarınız şunu diyorsunuz ama. Kendisi iyi bir insan olmadığı için kendisi de kötülük buldu diyorsunuz. Ben ona bir şey diyemem. O sizin yapacağınız yorum yani. Siz karma falan gibi bir muhabbeti yapıyorsunuz çünkü. Yani o bir şeyler yaptı. Kötü bir şeyler yaptı. Toplandı. Karşısında kötü bir şey buldu diyorsunuz. O sizin yapacağınız yorum. Ben ona bir şey diyemem. Siz farklı bir şeyden, siz takdir ilahi falan diyorsunuz belki. Siz ayrı bir şeyden bahsediyorsunuz. Benim demek istediğim şu: dövüş dünyasında bir dövüş e, sporcusu olarak Belli bir çalışmalar yapmış birisi falan olarak. Ben bunu camiamıza, camiamızda hoş olmayan bir şey olarak görüyorum. Bu kadar basit. Ve yanlış. Birine arkadan saldırmak, o şekilde saldırmak bence yanlış. Şunu bile yapsa, gidip önce önüne geçse, sen şöyle şöyle deyip öyle bile saldırsa ki ben ona da çok karşıyım. O şekilde bir saldırıya bu şekilde bir saldırı yine eşit olmaz yani. Öyle diyeyim, öyle bırakayım. Tamam mı? Doğru değil mi? Benim dediğim tamamen bu yani. Ha. Şimdi şey diyorsun o zaman. Bu olay Savaş Cebeci ile olan olayla aynısıydı. Bence alakası yok. Bence alakası yok. Yani hadi bana inanmıyorsunuz, gidin hukukçu birine falan sorun yani. Bakalım o ne diyecek size. Alakası yok iki olayın bence. Şunu diyor olabilirsiniz. Ya işte Savaş Cebeci işte yaşlıydı, şöyleydi falan. Ama bakın unuttuğunuz bir detay arkadaşlar. Savaş Cebeci o kavgayı yapmak istedi. O kavgayı yapmak istedi. Siz kendi e, adalet görüşünüze göre ama şöyle oldu falan filan diyebilirsiniz ama sizin bile reddedemeyeceğiniz bir gerçek var. Savaş Cebeci orada olmak istedi. Hala tehdit ediyordu. Ama ben onu sinirlendiğim için yaptım falan. Tehdit ediyordum kardeşim. Ki Savaş Cebeci'nin Kaan'a karşı kaç tane videosu oldu daha önceden? Kaç tane? Kaan'la dalga geçen, gel dövüşelim, gel şöyle yapalım istediğin yerde falan filan tarzı kaç tane oldu? De, aynı şey değil. Birinci durumda adam iki taraf dövüşelim diye. Ha siz belki şeye takmış olabilirsiniz. Bak sizi de anlamaya çalışıyorum yani, tamam mı? Ya işte o şekilde dövüşülmesi, gitselerdi ringde dövüşselerdi falan filan. Kabul, ben de aynı şeyi dedim zaten. Ben de aynı şeyi dedim. Keşke bu dövüş böyle sokakta bu tarz yani kavga şeklinde olmamış olsaydı dedim. Gidin izleyin. Ama Savaş Cebeci de bu kavgayı sonuna kadar istedi kardeşim. İstedi. Konuştu. Bayağı bir konuştu. Bayağı dalga geçti Kaan'la. Arkasına bir sürü adamla toplayıp videolar falan çekti. Siz de bunu kabul edin yani. Aynı şey değil. Ha siz diyorum yine, siz Kaan'ın başka yaptığı şeyleri de düşünüyorsunuzdur. Sonra bunları toptan paket olarak karma, karma oldu diyorsunuzdur falan. Kötülük etti, kötülük buldu falan. Eyvallah. Bir şey diyemem yani sizin yaptığınız yargıya ama bu ikisi maalesef aynı şeyler değil arkadaşlar. Bir tarafta kavga etmek isteyen, kavganın başlayacağını bilen, habersiz saldırdı diyorsunuz da ben ona da katılmıyorum. Çünkü orada adam sonuna kadar diyordu yani bak bak başlayacağız, bak başlayacağız falan filan. Defalarca söylüyor. O da senin kolunu kırarım diyor. Yani daha ne olsun ya? <laughs> Daha ne olsun? Daha ne kadar birbirinden haberdar olsunlar yani. Tam bak başlıyorum ha. Tamam başla. Tamam şimdi sağ yumruğumu atıyorum. Tamam ben de savunma yapıyorum. Böyle mi dövüşmelerini bekliyorsunuz abi? Abartmayın size lütfen.
Yani yapmayın etmeyin. İkisi aynı şey değil arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, kabul. Ben zaten videomda da söyledim. Hani izlemediğiniz, izlemeden bana yorumda yapıp buluyorsunuz belki. Kaan'ın yaptığı yanlıştı. Kaan'ın o kavgayı çıkarması yanlıştı. Cezasını da çekti zaten. Maçlardan lisa, lisansını durdurdular. Maçlara çıkamadı bir süre. Olay bu. Siz, ben bir şeyi dürüstçe, ben şimdi objektif olmaya çalışıyorum. Dürüstçe söylüyorum. Ben Kaan'ı tanıyorum diyorum. Murat'ı da tanıyorum. Zamanında idman yaptık. Bunu dedim diye bakın Türkiye'de işte diyorum ya, bu tartışma hukuku biraz kötü yani. Birine ben tanıdım dedi mi bitti. Çünkü pek çok insan tartışma veya fikir alışverişinde şu şekilde düşünüyor. Ya kardeşim benim sevmediğim bir adam var. Ben bunun karşısında takımındayım artık. Ona karşı söylenen her şey e, iyidir. Onun hakkında iyi söylenen her şey de kötüdür. Bitti. Bitti. Yani ben yarın öbür gün Kaan tanıyorum dedim ya ben. Kaan'ın saçı güzel olmuş desem, sen nasıl Kaan'ın saçını güzel oldu dersin, Allah belanı versin senin diyenler çıkacak yani. Öyle bir duygusal, öyle bir durum var yani, anlatabildim mi? Takım tutar gibi abi. Kardeşim Kaan'ın kötü yaptığını kötü diyoruz zaten. O da bana mesaj attı geçenlerde, diyor ya sen beni eleştiriyorsun ama diyor. Böyle böyle diyor, ben sana yine saygı duyuyorum falan gibi sen mesaj atmıştı. O da gayet farkında ama işte herkes görmek istediğini görüyor, anlatabildim mi? Arkadaşlar bakın, birini sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Sevmediğiniz biri hakkında birisi iyi bir şey derse o sizin düşmanınız olmasın otomatikman. Lütfen yani. Kimsenin hakkını yemeyin. Bana Kaan'ı Kazgan'ı eleştirmiyorsunuz demeyin. Ha şu var. Ağırlık olarak Kaan Kazgan'ı giydirmek daha yaygın olduğu için ben de doğruyu söylediğim zaman belki size öyle geliyor. Ama yok abi, ben objektif olmaya çalışıyorum. Bu kadar basit. Tanıyor olabilirim. Tanıyor olsam da objektif olmaya çalışıyorum. Birisi yanlış yapıyorsa yanlış derim. Doğruyu yapıyorsa doğruyu derim. Siz de benim dediğime katılmıyorsanız lütfen bana saçma sapan şeyler söylemek yerine fikrinizi söyleyin. Güzel bir dille. Yani hala kanala şeyler geliyor. Ya bu da sanki M M A'lere şey yapmış da böyle bir yorum yapıyor falan kardeşim. Git kapı meydan oku. Kardeşim ya ben U F C P I'da U F C atletleriyle idman yapmışım. Şu anda bile U F C atletleriyle idman yapıyorum yani. U F C'ye adam yetiştirmeye çalışıyoruz. Oraya adam çıkartmaya çalışıyoruz. Dün şeyde Jiu-Jitsu'da adam yetiştiriyoruz. Onlar şu anda dünyanın en iyi e, akademilerinde idman yapıyorlar. Yani sosyal medyada falan filan yaptığım yurt dışındaki işleri söylemiyorum bile. Biz iş yapıyoruz kardeşim. Senin gibi YouTube'da öyle çay içerken böyle sigarasıyla yorum yapan falan. Yani affedersin de haddinizi bilin yani. Haddinizi bilin. Senin savunduğun adamların bile rüyada, rüyasında göremeyeceği şeyleri yapıyoruz. Yaptım da yani zamanda. Kusura bakmayın. Bazı şeylerde de haddinizi bileceksiniz yani. Bana bu tarz laf eden insanlar için söylüyorum. Sırf arada sizin sevmediğiniz biri hakkında Bir şey söylediğim için hak, hakkında iyi bir şey, ya gerçi iyi bir şey de demiyorum ha. Yani ona saldırı yapıldı, ben bunun karşısındayım diyorum. Kime yap, yapılsa yine karşısında olurdum diyorum. Dediğim bu. Bunu dedim diye benden nefret etmeyin abi. Bana girip hakkımı yemeyin. Sen şunu diyorsun, bunu diyorsun. Her şeyi de savunuyorsun. Her mesajında savunuyorsun falan tarzı laflar. Abicim hakkımı yemeyin. Kusura bakmayın lütfen. İkisi bence aynı şey değil. Bir, nedenlerini söyledim. İkincisi de taraf tutar gibi insanları yani nefret etme veya sevme durumu olmasın lütfen. Beni böyle tartışmanın içine çekmeyin yani. Ben bir şey gördüğüm zaman hakkında ne düşünüyorsam onu söylüyorum kardeşim. Siz sevmeyebilirsiniz. Sizin sevmediğiniz birisi doğru yaparsa da ben yine doğru derim. Sizin sevdiğiniz birisi de yanlış yaparsa yine yanlış yaptı derim. Bu kadar basit. Böyle bir dünya yok yani arkadaşlar. Böyle bir tartışma kültürü yok. Benim sevdiğim adamın yaptığı her şey doğrudur. Sevmediğim yap- adamın da Allah belasını versin yaptığı her şey yanlıştır. Böyle mantalite yok arkadaşlar. Lütfen ee, bu konuda benim hakkımı yemeyin artık. <laughs> Doğruya doğru. Onun dışında arkadaşlar lütfen videoları like atmayı unutmayın. Um, yorum atın. Ama güzel Türkçeyle paragraf noktalama kullanarak saygılı şekilde atın lütfen. Rica ediyorum. Yoksa engellerim. Paşa gönlüm öyle istedi diye engellerim. Siz de hiçbir şey yapamazsınız. Ağladığınızda kalırsınız. Bu kadar basit. Bana lütfen bu konuda da böyle böyle şey yapmayın. Ayar falan vermeye çalışmayın. Haddinizi de bilin yani bir yerden sonra. Tamam mı? Orada gitmiş adamın biri bir salon açmış. Yani on tane öğrencisi var. Ahmet Mehmet turnuvası dışında bir şey elde etmemiş hayatında. Geliyor bana akıl veriyor falan filan böyle. Diyor sen ne yaptın falan filan. Arkadaşım hiçbir şey bilmiyorsan git. Lan araştırma da yapma. Git hakkında kısmına tıkla yani YouTube kanalında. Ben ne diyeyim daha sana. Tamam. Bir taraftan da lütfen herkes haddini de bilsin. Ama saygılı konuşan herkesi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınızı da severek bekliyorum arkadaşlar. Yani e, konuşmaya, diyaloğa açığız. Hatta ben insanları bu konuda eğitmeye, cesaretlendirmeye çalışıyorum. Ya gidin eleştirin kardeşim. Güzel Türkçeyle konuşun yeter ki. Ama eleştirin. İstediğinizi konuşun. Herkes yani fikir özgürlüğü var ya. Türkiye'de yani belli bir yere kadar olsa da fikir özgürlüğümüz var. Kullanalım bunu. Bir dövüşçü olarak yani illa sokak ağzıyla meydan okudum ben şunu döverim falan diye gezmeyelim yani. Düzgün konuşalım, güzelce konuşalım. Sportmence halledelim kardeşim işlerimizi. Ben bunun taraftarıyım. Ve budur yani. <laughs> Daha ne diyeceğim bilmiyorum. Valla da Türkçe konuşuyorum, anlatmaya çalışıyorum yani. Neyse hadi arkadaşlar ben kaçıyorum, daha işim var. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.